Kedimiz Frida altı haftalık oldu doğum yaptı. üç tane yavrusu vardı ama maalesef biri ölü doğdu. Sağda gördüğünüz tosuncuk altı haftalık ama inanmayacaksınız bir kilo iki yüz gram. Bunun sebebi de sütten sonra ona vermeye başladığımız, tabii annesi Frida'ya da Royal Canin'in Mother and Baby Cat yaş maması. Çok iştahla yiyorlar.
Hiç hayır dediklerini görmedim ben.
Özellikle bu sağdaki <laughs> yumurcak.
Kendi mamasını bitirdikten sonra annesinin mamasını da bitiriyor tabii ki.
Evet. İlk aşısı için veterinere götürdüğümüzde tarttık. bir kilo iki yüz gram. Veteriner bile şaştı.
Yani normalde Frida bize geldiğinde yedi yüz sekiz yüz gram arasındaydı.
Aynı ayda gelmişti. O kadar iştahla yiyorlar ki bazen ben bile tatmak istedim.
Evet, yine iştahla yemeye devam ediyorlar. Anne kedi için bence çok güzel. Diğer yaş mamalardan da verdik hiç. Yani yemediler, yemiyorlar da.
Evet.
Yavru da yemiyor. Anne de yemiyor tabii. Çok lezzetli görünüyor değil mi?
Ya bu süreçte başka mama yemediler zaten.
Bak yine bitirdi.
Annesini kolluyor ara sıra. Kendi mamasını bitirip annesinin mamasına salça oluyor. Valla bu korona döneminde bize çok büyük bir eğlence oldu bunlar.
Hatta yavrulardan birisini verdik. <laughs> Veremiyoruz.
Verdik derken sahiplendirdik.
Aynen.
Frida'nın nesine diyelim.
<laughs> Eşinin ailesine.
<laughs>
Babanın ailesine gitti.
Ama bize kalan yumurcağı vermemek için elli türlü sahtekarlıklar, yalanlar <laughs> söyledik. Onu da sahiplendirecektik. Söz vermiştik. Ama o kadar sevimli ki vazgeçemedik ondan ve kalmasına karar verdik.
Tabii iki kedili süreç nasıl olacak bilmiyoruz şu an.
Ama britishshorthair cinsi kediler bakılması en kolay kediler.
Bir de en sevimlileri sanki.
Yavrusunun mamasına göz dikti ve evet, hiç şaşırtmadı.
Evet bak bak. Bu sefer bu sefer yavru değil Frida yiyor.
Hiç şaşırtmadı.
<laughs> Bak onun da kıymetli oldu şimdi maması. Henüz isim bulamadık değil mi? O yüzden Tosuncuk diyoruz.
Evet, isim tavsiyesi olan yorumda yazsın. Biz hala Tosuncuk diyoruz.
Frida'nın da canı sıkılıyormuş demek ki daha önceden. Şşt, Nereye gidiyorsun? Gidemez. Gidemez. Videoda kal.